Herkese merhaba. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugünkü rehber videomuzun komutanı Dwalin. Dwalin nasıl olmalı, hangi yeteneklere vermeliyim, nasıl bir ordu düzeni yapmalıyım diyorsanız doğru videodasınız. Öncelikle arkadaşlar Dwalin'in videosunu yapmıştım ama bu Dwalin çok çok farklı bir Dwalin. Ve arkadaşlar bana göre de oyundaki en iyi Dwalin. Şimdi bunun videosunu izleyeceksiniz. Şimdiden kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Öncelikle arkadaşlar Dwalin'in saygısı 25. Saygı 25'ten ziyade itemleri önemli ve şu an itemlerine baktığımızda hani oyundaki bence en iyi itemler diyebiliriz. Baktığımızda eline koca çekiç var. Kuvvet, ordu hasarı ve büyük birimlere buff veriyor. Ama burada önemli olan kuvvet ve ordu hasarı değil, tabii ki ordu hasarı da önemli. Çünkü cüce piyade koyacak ve bunların vurduğu belli bir hasar var. İster istemez onu da arttıracaksınız. Ama asıl önemli olan şey combo özelliği. Şimdi arkadaşlar bu özellik niye önemli? Baktığınızda müttefik komutan %90 şansla combo alır. Fakat her normal atak sonrasında hasar oluşturması %50 düşer. Dwalin'in yeteneklerinden dolayı hem deneyimli savaşçı hem de işbirliği yeteneklerinden dolayı Dwalin normal saldırı hasarı çok çok yüksek ve sen gelip burada koca çekiçle birlikte iyice combo yaptırıyorsun bu hasara. Ve bu da Dwalin'in mükemmel hasar vurmasına sebep oluyor. Yani o yüzden combo yeteneğini kesinlikle almanız gerekiyor. Zırh olarak Durin'in zırhını tercih ettik. Artı 42 kuvvet, artı 3 HP cüceler ve artı 3 atak cüceler olmak üzere 3 tane güzel buff'ı var. Alt özelliği ise taktiksel manevra. Müttefik birimler alınan hasarını %18 düşürtüyor 3 tur boyunca. Bence güzel ama tabii ki full artı full bir VK'ya karşı yeterli olmayabilir. Tabii ki burada alınan yakma hasarını düşürme var ama full artı full VK'ya karşı bu zırh çok da işe yaramayabilir. Bu raporlarda göreceğiz zaten. Kask olarak demir başlığı tercih ettik. Bunun sebebi de zaten belli. Hem kuvvet veriyor hem cücelere savunma veriyor. Ayrıyeten onların hani üstteki özelliklerden çok alttaki pasif özelliği güzel. Ok bastırma adında bir pasif özellik var. İlk 3 tur düşman menzilli birimlerine verilen hasarı %15 düşürtür. Yani rakibin menzilli birimi varsa onlar ilk tur boyunca sana %15 daha az hasar verecek. Tabii ki bunu fulllediğinizde şöyle bakalım. %30'a kadar çıkıyor. Bence mükemmel bir hasar azaltma. Aksesuar olarak ent suyunu kullanmış. Baktığımızda kuvvet ve ordu HP'si var. Lakin bunun yerine kolyeyi de kullanabilir. Evet arkadaşlar konuştuk. Bu kolyenin olmasını tercih edermiş. Yani onu öylesine takmış. Erebor'un kıvacını takıyorsunuz kesinlikle. Tabi elinizde yoksa Tabağa da takabilirsiniz. Ama Erebor'un kıvacına baktığımızda hem kuvvet veriyor hem de ordu EP'si cücelere buff veriyor. Artı altılık bir buff da bence çok iyi. Ve arkadaşlar alt özelliğine baktığınızda oyundaki en güçlü birime daha fazla hasar verme özelliği var. Yani arkadaşlar kötü insanlara %15 daha fazla hasar veriyorsunuz ve bunu da %18'e kadar çıkartabiliyorsunuz. Bence yapmanız gereken budur. Raporları zaten mükemmel. Şimdi raporlarına geçince anlayacaksınız. Ama raporlarına geçmeden önce kısa bir yeteneklerine değinelim. Öncelikle arkadaşlar bütün cüce komutanlarında Durin'in kanı olmazsa olmaz. Baktığınızda Durin'in kanı yeteneğini verdiğinizde en az 100k hasarınız cepte yani. <laughs> Öyle anlatayım. Yani itemsiz bile 70-80k atarsınız. Ondan sonra Dwalin için olmazsa olmaz şeylerden birisi deneyimli savaşçı. Ondan sonra avlama yeteneği var mesela. Bu da çok çok önemli. Kimse bunun önemini bilmez ama bence çok önemli. Çünkü combo yaptığı için hani combo silahtaki komboyu tetiklediği için çok daha fazla hasarlar verebiliyor. Ondan sonra zaten işbirliği yeteneği var. Normal saldırıları fiziksel hasar vurdurtuyor. Yani Dwalin için olmazsa olmaz yetenekleri bunlar. Ondan sonra arkadaşlar yalnız dağın savaşçısına veriyorsunuz. Buradan hem %15 daha az hasar alıyorsun ve ayrıyeten bir de yakma azaltması alıyorsun. Bence mükemmel. Yani hem fiziksel hasarı daha azalacaksın hem de yakma hasarını %50 düşüreceksin. Oyundaki iyi olan nadir yeteneklerden biridir. Ve şurada da uzun sakal yeteneği var. Bunda zaten karşında troll olur, büyük birim olur. Onlara daha çok hasar vermek için gerekli. Çünkü onların savunması genelde yüksek oluyor ama savunması az olanlara da güzel hasar çıkartacaktır. Ondan sonra da müzisyen ve mantıklı yeteneklerine verdiğinizde de bu iş tamam oluyor. 50 seviye saygı 25 bir Dwalin'in yetenekleri böyle olması gerekiyor. Artık saygısı düşükse de burada çıkartacağınız yetenekler belli. Evet arkadaşlar, mükemmel bir rapordan başlayalım. Koca çekişli bir Kaldon itemleri falan zaten mükemmel. Cüce şeyi de almış, yani Moria'nın davullarını bile aldığı halde şimdi sonucunu göreceksiniz zaten. Ve yatırım yapılmış Kaldon'a bunu yapmak bence çok çok iyi. Şöyle baktığımızda daha fazla hasar almışız ama tabii ki de kazanan taraf biz olmuşuz ve şöyle bir şey var. Şöyle bir şey var arkadaşlar. Kaldon'un kullandığı davul işi değiştiriyor. Hani biz altın kolye yapıyoruz kötü insanlara %18 daha fazla vurmabilmek için. Adamlar onu davulla çözüyor. Yani biz kötü insanlara %18 hasar vurabilmemiz için altın kolye yapıyoruz. Adamlar onu davulla çözebiliyor. Ama ona rağmen de kazanan taraf Dwalin olmuş. Karşımıza da böyle bir Erlund var. Baktığımızda itemleri falan güzel. Ama şöyle bir şey var. İlk savaşın sonu bu.
328k vurmuş koruyucular. İlk savaşın sonucu öyleydi. Tekrar savaş yaptıklarında sonuç bu şekilde. Yani koruyucu farkı mı artık ne farkı bilmiyorum ama gördüğünüz gibi ağır bir üstünlükte kazanıyor. Diğer raporda da zaten Elrond kazanmıştı. Diğer raporda yanındaki birlikleri çok çabuk öldürüp tek birlik kaldığı için koruyucular zaten tek birliğe daha fazla vuracağı için büyük ihtimal öyle olmuştur. Dediğim gibi şanssızlıklar olabilir ama bu raporda da böyle sonuç var. Evet arkadaşlar, sıradaki raporumuzda Grima var. Hasar komutanlarının baş düşmanı Grima. Yetenekleridir, itemleri falan her şey doğru. Yani ufak tefek yanlışlar bulabilirsiniz ama fazla yanlış bulamazsınız. Ve saygısı da bayağı bir yüksek Grima. Şöyle baktığımızda karşı taraftan 64k hasar almamız gerekirken 84k almışız. Büyük ihtimal Dwalin deli olunca yandaki birliklere vurmuştur. Ya da ne bileyim az hasar vermiştir. Ama biz de direkt 274k'yı karşıya gömmüşüz komutan hasarı olarak. İlerleyelim, sıradaki raporumuza geçelim. Sıradaki raporumuza geçtiğimizde böyle bir gölge var. Özel itemi full olmuş bir gölge ve verdiği itemler de doğru. Alt özellikler de özellikle. Yeteneklerde de bir yanlış görünmüyor şu an. Bizim ordu bu arada yarım ordu. Buradan da anlayabiliyorsunuz. Normalde 7000 küsür şey var. Ona rağmen teklemişiz ve baktığımızda 100k gölge, 77k'da ordusu vurmuş. Yani Dwalin'in 270k vurması bence çok OP ve yarım ordu olması halinde. Evet arkadaşlar, asıl bombaya gelelim. Sıradaki raporumuzda böyle bir Gorbak var. Çok çok üstün bir Gorbak ve yani verdiği itemler falan da çok güzel. İnisiyatif bile var. Sonuçlara baktığımızda toplamda 301k hasar verip 269k hasar almışız. Yani 257k Dwalin vurmuş burada ve bence güzel hasar. Ve bunun sonucunda berabere bitmesi çok güzel bir görüntü olmuş. Ama tabii ki berabere de sayılmaz yani. 31 tane Morgul Bekçisi kalmış. <laughs> Böyle de bakalım. <laughs> 31 önemli abi. Komik değil evet ama önemli. Şöyle detaylı baktığımızda 77k Gorbak ve 181k'da Morgul Bekçisi vurmuş. Yani 5500 tane Morgul Bekçisi 181k vuruyor. Yarım orduyken yine bir Grima'ya vurmuşuz baktığımızda bunun da yetenekleri güzel. Burada bu sefer deli olmuşuz. Baktığımızda normalde 75k hasar almamız gerekirken 141k hasar almışız. Yani çok çok yüksek bir hasar bu da. Ve normalde karşı tarafı teklememiz gerekirken biz tekleyemiyoruz. Şimdi arkadaşlar karşımızda böyle bir sunit var. Mor itemli ve böyle bir sunitlerin hepsini tekliyor. Orduda bir de şey var yani baktığında kartallar var. Yani okçu birimlerden daha az hasar alan kartallar olduğu halde mor itemli işte altın bir iki tane altın itemli olan Sunit'i tekliyorsunuz. Bu arada kaskımızda hala menzilli birimlerden az alan kask yok. Çünkü o zaman çıkmamıştı. Şimdi var artık. Ve ayrıyeten orduda da kartallar olmasına rağmen bence çok iyi bir sonuç. Evet arkadaşlar, sıradaki raporumuzda karşımızda Kürüm var ve elinde koca çekiç var. Combo özelliği de verilmiş. Zırh olarak mitril ceketi var. Baktığınızda 24 odaklanma, 36 ordu salması ve alt özelliği de taktiksel manevra yapmış. Güzel.
Kask olarak kendi öz eğitimini almış. Kuvvet, odaklanma ve ordu HP'si veriyor. Alt özelliği de zaten atak ve HP veriyor. Aksesuar olarak ise Baratdor'un davulları kuvvet, odaklanma ve yakın dövüş birimlerine buff veriyor. Ve alt özelliği de HP. Ordusu biraz yarım evet ama full olsa da çok da bir şey değiştirmeyecekti. Hem orduda kartallar olması hem de Dwalin'in çok çok üstün olmasından dolayı. Yani Kirun ordu komutanlarına karşı üstün. Yani böyle komutanlara karşı çok da vurucu komutanlara karşı çok da avantajlı değil. Hani avantajlı bile olsa orduda kartallar olduğu için hiç şansı yok. Full ordu bile olsa orduda kartallar olduğu için hiç şansı yok. Evet arkadaşlar, sıradaki raporumuzda Sauron var. Özel item alınmış. Altın itemlerle takılmış. En az 3 yıldız. Ve yetenek dağılımı da şu şekilde. Delilik yeteneklerine vermemiş bu arada. Ve arkadaşlar sonuçlara baktığımızda Dwalin 374K vurmuş. 89K'da askerler vurmuş ve toplamda 464K çakmışız Sauron'a. Ve Sauron da 101K kendisi 29K'da ordu vurarak toplamda 131K hasar vermişler. Baktığımızda arkadaşlar orduda kartalların olması bu raporu avantajlı kılmış. Cüce piyadesi olsaydı bir Dwalin 100K daha hasar alabilirdi. Ama kartalların olması bu durumu tersine çevirmiş. Sıradaki raporumuzda yine Khaldoon var ve baktığınızda çok çok iyi itemleri var. Verdiği yetenekler de doğru. Ölüm getiren kullanmış. Ölüm getiren kullanmış ve 4000 tane baltalı askeri var. Yani bu raporları hiçbir yerde bulamazsınız arkadaşlar. Oyundaki en iyi raporlar bunlar. Olabildiğince en iyi raporları hazırlamaya çalıştım. Yani tamam benim gösterdiğim adam çok iyi, süper olabilir ama karşı taraflar da süper. Ama burada işte doğru yetenek dağılımı, doğru ordu dağılımı, nasıl taktik izleyeceğiniz burada gözüküyor. Ve sonuca baktığımızda 255K Dwalin vuruyor ve karşı tarafa toplamda 270K hasar vuruyoruz. Oradan da aldığımız hasar 207K. Yani hepsini gösterdik. VK'yı göstermesek olmaz. Karşımızda da böyle bir VK var arkadaşlar. Yani geçen sezon savaştığımız klanlardaki oyuncular işte kötü değildi. Hatta süper ETS oyuncular vardı. Ve baktığımızda böyle bir VK var ve yetenekleri de itemleri de doğru şekilde verilmiş. Ama bizim ordumuzda yine kartallar var. Bu sefer de önde cüce piyade var. Yani ikisi de mesela biri yakma hasarından azalıyor. Diğeri de yakın dövüş birimlerden daha az hasar alıyor. Bu yüzden VK'nın şansı yok gibi. Yani ordusu da çok güzel, doğru bir ordu kullanmış ama sonuç maalesef kötü. Evet arkadaşlar, isim farklı olsa da aynı Dwalin'in bir başka raporunu göstereceğim. Bu sefer Sunint var ve çok da sağlam bir Sunint. Verdiği itemler falan da doğru ve orduda savaş canavarı var. Buna rağmen ve 3 levelde geride olmasına rağmen Dwalin Sunint'i alıyor arkadaşlar. Baktığımızda 279K'da hasar vermiş. İsim farklı olsaydı şu an göstereceğim Dwalin'den çok da farkı yok. Hatta benim gösterdiğim daha iyi diyebiliriz. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar. Siz bu videoyu izlediğinizin sabahında sezon başlamış olacak. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bay bay.